Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Antea adlı gezegenden dünyamızı ziyarete gelen Newton'un hikayesinden bahsedeceğim. Yani dünyaya düşen adamdan bahsedeceğim size. Walter Tevis tarafından 1963 yılında yazılan, yani 1963 yılında yazıldığına bakmayın, kitap çok yenilikçi. Zaten bilim kurgu klasiklerinden birisi kendisi ve çok akıcı bir şekilde yazılmış. 1976 yılında da David Bowie, zaten kapakta da görmüş olacağınız üzere 2016 yılında kaybettiğimiz David Bowie'nin başrolünde oynadığı yine aynı Dünyaya Düşen Adam isimli sinema filmi de var. Şimdi kitap inanılmaz akıcı başladı ve aynı akıcılıkta devam etti. Yani hiçbir yerinde sıkılmadım. Hani bir yerinde sıkıldım desem gerçekten kitaba haksızlık etmiş olurum. Bu aralar iyi bir kitap okumak istiyorsanız Dünyaya Düşen Adam sizin için gayet benim kanımca güzel bir seçim olacaktır. Birazcık bilim kurgu seviyorsanız bu gayet de size uygun olacağını düşünüyorum. Kitap Antea adlı uzay kolonisinden dünyaya gelen bir uzay gemisinin inişiyle başlıyor.
Düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
Aynı İbo gibi iniyor aslında uzay gemisi de. Aynı bu şekilde, çünkü derme çatma ve yakıtı çok fazla olmadığı halde bir şekilde dünyaya başarılı bir şekilde inişini sağlıyor. Newton'un dünyayı ziyaret etmesinin bir sebebi var tabii ki. Bu sebeplerinden başında da kendi kolonisini dünyaya taşımak. Nasıl derseniz Antea adlı gezegen nükleer savaşlar sonucu yok edilmiş ve su kaynakları, yaşam kaynakları tüketilmiş bir topluluk ve bu topluluktan 300 kişi kalmış sadece geriye ve Newton dünya üzerinde bir uzay gemisi inşa ederek Antea adlı gezegene onu göndermesi, Antea'daki koloniyi dünyaya taşıması planlanmakta. Ancak insanları birazcık küçümserler. Hatta kitabın bir bölümünde Newton insanları böcek olarak adlandırıyor. Yani onları kendi gözünde kendisini büyük bir insan, onların dünya halkının da bir böcek olduğunu düşünüyor. Ve dünya halkının nükleer savaşlar sonucu kendilerini, kendi halkını yani dünyayı yok edebileceğini iddia ediyor. Anteaların bir bakıma geliş sebeplerinden birisi de bu aslında. Hem kendi ırklarını koruma altına alabilmek hem de dünyayı büyük bir savaştan kurtarmak. Çünkü nükleer savaşı daha önce yaşamışlar ve dünya üzerinde böyle bir nükleer savaş olması durumunda dünyanın tamamen yok olacağını, insan ırkının tamamen yok olacağını düşünüyorlar. Kitabın birazcık derinlerine inersek kitap 3 bölümden oluşuyor. Bunlardan birincisi 1972 Ikaros'un düşüşü. Sonra 1975 Rumplestiltskin
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
<laughs> Bunu çok fazla iyi telaffuz edemiyorum. Birazcık yabancı bir kelime bana göre. Kelime dağarcığında böyle bir kelime yer almıyor. Bir daha <laughs> söylemeyeceğim. Ve 1976 Ikaros'un ölümü. Şimdi kitabı okuduktan sonra şunu fark ettim. Kitabın bölümlerinin hiçbiri kitapta yer almıyor. Yani ne Ikaros'un düşüşünden bahsediyor. Tamam, bir düşüşten bahsediyor. Uzay gemisi geliyor ama Ikaros'tan bahsetmiyor. Ya da Rumplestiltskin'den bahsetmiyor. Güzel söyledim. Bundan bahsetmiyor. Bunları araştırdığımda çok güzel mesajlar çıktı ortaya ve bilim kurgu türünün zaten bize cazip kılan, daha doğrusu bana cazip kılan özelliklerinden biri de hani bu tarzda güzel mesajlar içeriyor olması. Şimdi bu mesajlardan birazcık bahsedeceğim sizlere. Bunlardan ilki Ikaros. Ikaros bir Yunan mitolojisi efsanesi. Mitolojiye çok fazla girmeyeceğim. Girersek kayboluruz çünkü. Mitoloji çok büyük bir kavram. O yüzden şöyle kısaca bahsedeceğim. Bu hikayede belki bilenleriniz olabilir ama ufacık özetleyeceğim. Çünkü çok derin bir hikaye aslında. Ikaros ve babası bir labirentte sıkışıp kalıyorlar. Buradan çıkamıyorlar. Kendi yaptıkları labirent bu arada. Birisi için yapıyorlar ve orada bir şekilde mahsur bırakılıyorlar. Babası da Ikaros ve kendisine bal mumundan kanatlar yapıyor ve bu kanatlarla uçup buradan kurtulabileceklerini düşünüyorlar. Gerçekten de kanatlar işe yarıyor ve o labirentten çıkıp gidiyorlar. Fakat Ikaros kanatlarını o kadar çok seviyor ki bir anlamda onlara bağlanıyor ve kendini çok üstün görmeye başlıyor. Kibrine yeniliyor. İşte sürekli kanatlarını övüyor ve kendisinin güneşe uçabileceğini iddia ediyor. Babası ona diyor ki bu kanatlarla güneşe uçarsan kanatlar bal mumundan yapılmış olduğu için kanatların eriyecek, düşüp sen de öleceksin diyor. Fakat dediğim gibi kibrine yeniliyor Ikarus ve güneşe uçmaya karar veriyor. Güneşe uçarken de tabii ki güneş ışınları onun kanatlarını eritiyor ve en sonunda kendisi suya çakılarak ölüyor. Diğer bir güzel, bu kitabı okuduktan sonra bu anlattıklarımı daha iyi anlayacaksınız. Diğeri de bir masal karakteri Rumpelstiltskin aslında bir masal karakteri. Bu masalla bir anlaşma sonucu cüce kraliçenin bebeğini almaya hak kazanıyor. Yani daha doğrusu bir anlaşma yapıyorlar ve bu anlaşma kraliçenin bebeğinin ona verilmesi üzerine. Kraliçe çok fazla ağlıyor, yalvarıyor falan. Cüce kendi adını söylemesi sonucunda kendisini ve bebeğini azat edeceğini söylüyor. Cüce dikkatsizliği sonucu bir başkasını yanlışlıkla adını söylüyor. Adını duyan kişi de koşarak kraliçeye gidip adını söylüyor.
<laughs> Hayalimde aynı bu şekilde koşuyor o kişi. Cüce geliyor ve cüce kendi adının söylenmesini istiyor kraliçeden. Kraliçe de kendi adını söylüyor. Cücenin adını ona söylüyor. Cüce de sinirden ve bir şekilde nasıl bu oldu diyerek yerin altına gömülüyor. Kendini sinirden yok ediyor. Kitabın sonunu burada anlatmayacağım. Çünkü çok güzel bir hikaye, çok güzel bir roman. 1963 yılında yazılmış olmasına rağmen beni çok tatmin etti açıkçası bilim kurgu olarak. Ben çok sevdim. Okuyanların da olumlu yönde eleştiri yaptıklarını gördüm bu kitap üzerine. Kitabı okurken çok ilginç bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Onu size anlatmak istiyorum. Uzun zamandır, yani neredeyse bir 10-15 yıldır, hatta belki 20 yıldır böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Kitabın sayfaların birkaçı kapalı olarak geldi. Yani nasıl derseniz şöyle ki kitabın sayfaları kapalı. Bir matbaa basım hatası olarak görünebilir. Bilmiyorum oradan nasıl görünüyor. Şöyle yaparsam herhalde daha anlaşılır olacaktır. Biz eskiden bu kitapları açmak için bir mektup zarfı açacağı kullanırdık ve <clears throat> uzun zamandır böyle bir şeye denk gelmiyordum. Tabii gelişen teknolojiyle matbaalar çok ileri seviye geldiği için böyle bir şeyle karşılaşmıyordum ya da bana denk gelmiyordu. Ancak bu kitapta böyle 3-4 sayfanın kapalı olması beni gerçekten böyle bir alıp çocukluğuma götürüp geri getirdi. Bu yüzden İthaki Yayınlarına teşekkür ediyorum. Böyle bir hata yaptıkları için. Açmaya da kıyamadım kitapların arasını. Hani bu şekilde saklamayı daha doğru buldum. Belki ileride tekrardan bu kitaplara döndüğüm zaman bu şekilde onları hatırlarım diye düşünüyorum. Son olarak da kitaptan bir pasaj okuyup videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Bunu da gerçekten çok sevdim ve çok anlamlı bence. Şöyle diyor, birazcık yaklaşayım size. Gerçeği söyleyeyim size. Böylesine güzel ve verimli bir gezegene neler yaptığınızı görmek büyük üzüntü veriyor bize. Biz kendi dünyamızı yok edeli çok oldu. Fakat onun çok az doğal güzelliği vardı sizinkine göre. Ne yapmakta olduğunuzun farkında mısınız? Yalnızca uygarlığınızı yıkıp insanların birçoğunu öldürmekle kalmayacaksınız. Aynı anda ırmaklarınızdaki balıkları, sincapları, kuşları, suyu ve toprağın kendisini zehirleyeceksiniz. Yani nükleer savaşın ne kadar, daha doğrusu savaşın ne kadar gereksiz olduğu ve savaşın insanlığa, doğaya, dünyaya ne kadar zarar verdiğini ta 1963 yılından bizlere göndermiş aslında Walter Tevis. Diyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.